Hoş geldiniz arkadaşlar, ben sirac güzel birlikte dünyanın en güçlü adamı oyununu oynayacağız. Hatırlarsanız dünyanın en uzun bacaklı adamı oyununu oynamıştık. O bayağı izlendi, sevildi falan. Bu sefer en güçlü adamı oyununu oynayacağız ama bu sefer telefondan oynayacağım abi. Çünkü bilgisayardaki çalışmıyor. Eğer bu tarz daha güzel olursa bu tarz çekebilirim hep. Neyse şimdi başlayalım. Evet, bu boksçu bir amca. Ben daha önceden oyunu oynadım bunu. Bayağı eğlenceli bir şey benziyor. Şimdi bu boksçu amca, bu Mike Tyson. Buradan böyle şeyler alıyor. Önüne geleni deviriyor abi. Vuruyor bir tane, koyuyor. Yere düşüyor hepsi. Level yüz vuruyor. Level iki yüz oluyor. Şimdi bununla dövüşüyor. Ağzına vuruyor. Bunu fırlatıyor abi. Duvardan duvara vuruyor falan böyle. Duvarlar kırılıyor. E, eğlenceli bir şey. Ben bu elimde karpuz gibi bir şey aldım abi. Bu ne böyle bilmiyorum. Oynarken verdi bana ama anlamadım. Neyse daha önce videodan önce oynamıştım da. Neyse şimdi şuradan atlıyoruz. Şimdi abi boksör bu Mike Tyson abi buradan geçiyor. Engelleri aşıyor. Önüne gelenin ağzına vuruyor bir tane. Bu delirmiş artık. Psikopat bu, böyle manyak olmuş. Şimdi böyle buraya sinir krizi geçiriyor. Bu hastaneden falan kaçmış. Ee, hastaneden kaçmış ve duvara vuruyor milleti. Şimdi abi claim diyelim bakalım kaç. on beş veriyor abi. on beş verdi. iki yüz elli beş elmasım varmış. Daha önce oynamıştım. Oradan bir sürü elmas kaldı. Şimdi abi şuradan geçelim, duvara vuralım abi. Kır duvarı. Tamam, sen de buna da vur. Aa, bu nasıl bir şey? Try for free. Try for free diyelim. Ha, spor salonu bir yere, bir yer, spor salonu falan dedi oradan. Otomatik gidiyor abi şu an, ben bir şey yapmıyorum. Niye böyle oldu? Ha, şimdi geldi ve vuruyorum ağzına, bunu yenebiliyor muyuz? Tamam, bunu da indirdik abi aşağı. Duvardan duvara. Şurada ne diyor? Upgrade to unlock. Ora oraya geçmemiz lazım falan. Şimdi devam ki ediyoruz. Abi bir dakika, ana menüye girseydik keşke. Abi yirmi, altmış, altmış bilmem ne, hepsinin içinden geçtik. Bu kırk level adamı vermişler buraya. Kanki seni ağlatırım ben. Seni Mars'a gönderirim. Evet, bunu Mars'a gönderiyoruz ve kaç x verecek? Bence on dokuz. Ay yirmi verdi. Evet arkadaşlar, şimdi büyük sandığı aldık ve dondurma kek mi bir şey açtık orada. Aa, Mısır piramitleri diyor. Desert of Power. Ee, şeyin çölün en, en güçlüsü mü öyle bir şey diyor. O altı yüz altmış tane şey verdi bana sandıktan. Şimdi arkadaşlar burası ana menü. Şuraya gelelim mi? Ha, mesela bunları alabiliyormuşuz. Onu söylüyor. Bir de bununla oynayalım abi. Bununla oynayabiliyor muyuz? Böyle bir şeyle oynuyoruz. Elimizde kek mi onu öyle bir şey var. Ağzına, aa, ikisini birden ağzına vuramadım. Şimdi eldivenleri alıyorum abi, zıpla. Hadi biz Mike Tyson olarak, aa, Superman şeysi var burada. Superman oluyor bunu da alınca. Bunu da alalım, bunu da alalım. Ve bu işçi abinin kafasına vuruyoruz ve duvarları yıkıyor. Sonra tekrar kendisi yapmak zorunda kalacak abi. Ee, şeyleri, duvarları falan. İlk kafasına baret varmış. Kafasını fena vurmadı. Duvarları tekrar yapabilir. Claim kaç? elli tane elmas verdi abi. bin, bin kırk elmasımız var artık. Ve no thanks abi, no thanks. Bana reklam meklam gösterme. Şimdi abi gene başladık. Burada level on iki, on iki, on, yirmi. Tamam, bunun ağzına vuruyoruz direkt. Bunu da vuruyoruz. Şuradan bu ne ne oluyor bilmiyorum. Buradan da geçiyoruz. Vur abi, vur kafasına. Abi şu ikisini birden alamıyor muyuz? Aa, keşke oraya geçseydik ya, neyse.
Vur abi altmış ve buna da vur. Bum. İşçi abiye gene vuruyoruz. İşçi abi yine duvarları kırıyor abi. Tam iki nokta iki yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Buradan tam hızlı şeyi alıyoruz. Abi yirmi level adam vurursak da. Aa, ikisini birden hiçbirine vuramadım ya. Neyse. Buradan geçelim. Level altmış ikiyiz şu an. Abi bu eldiveni mi alalım? Level kırk, kırk adamı alalım bence. Level altmış adam. Ve gene işçi abi var. Bu işçi abi bir türlü değişmedi abi. Hala yenilme e, neydi abi o sözün adı? Güreşe doymayan pehlivan, yenilen pehlivan güreşe doymaz bir şey. Kaç verecek bize? otuz dört tane verdi. İstanbul'un plakası. Şimdi arkadaşlar. Ee, tamam bunları al abi, al al al. Tamam, bunun içinden geçiyoruz direkt zaten. Easy basic. Ve bu yirmi level amcanın da vuruyoruz kafasına. Yok, buradan atlamamız lazım. Şu eldiveni alalım abi. Abi secret'ı alalım. Secret bunlar. Bu vur abi. Geçir abi kafasına. İşçi amcaya gene vuruyoruz abi. Şeyci amca, inşaatçı, madenci amca. Tamam abi, sandık aldık. Şimdi abi elli bir elmas verdi bize. Bir de sandık vermişti. Sandığı açabildik mi? üç tane şey geldi. Hangisini açayım? Abi çapraz. Get üç. Hayır istemiyorum daha. No thanks. Hayır abi istemiyorum. yüz altmış iki taneyi ver. Reklam girmeyeceğim. Reklam oynamayacağım. Bu ne abi, bir şey daha verdi orada. Ee, şimdi abi buradan devam ediyoruz. Zıplıyoruz. Abi şunların hepsini birden al alabilme şeyi, yöntemi var mı acaba? Şimdi zıplıyor. Tamam. Bu duvarı deviriyor Mike Tyson, Muhammed Ali abi. Tamam, bunları da aldık ve kapı çalıyor. Vur abi. Abi şu işçi abi de vur ve bam. Gene madenci amcayla mı kapışacağız biz? Bu sefer başka birisi gibi gözüküyor ama. Yok abi hayır istemiyorum, reklam izlemeyeceğim. Şimdi buradan ee, şu veledi vuruyoruz kafasına bir tane. Geç oradan diyoruz. Buradan zıplıyoruz. Abi bu sefer gitarcı amca geldi. Cowboy gitarcı. Gitarcı cowboy kızılderili amcaya vuruyoruz ve iki nokta altı x olacak bence. beş x olmuş. iki nokta beş x. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla mobil oyun videosu gelmek istiyorsanız like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bye bye. Ve bye bye.